Leventleri etrafa dağıttım Sylvio'yu bulmaları için. Çakalos toplarının nerede döküldüğüne dair malumatı ancak ondan alabiliriz. Siz ne yaptınız kitap meselesini? Nasıl ulaşacaksınız?
Oturup beklemeyeceğim ağam. Gerekirse bir gece yarısı kütüphaneye girip gizlice alacağım kitabı.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bulabildin mi aradığını Derviş Baba?
Baktırdım. Lakin hiçbir yerde bulamadılar.
Ben aldım derviş. O sebeple bulamamışsındır.
Şükürler olsun. Lakin bunca vakit sendeydi de niye vermedin Hızır?
Sen cevap verirsin diye bekledim ama belki anlatmayacaksın. O yüzden şimdi veririm sana. Belki senin için çok kıymetli bir hançerdir bu.
Yadigardır. Mühim bir yadigar.
Veren el mi mühimdi yoksa hançerin kendi mi? Üzerinde Fatih Sultan Mehmet Han'ın tuğrası vardır. Nedir senin sırrın derviş? Anlatma vakti gelmedi mi?
Hızır doğru der. Belli ki bu hançerde senin kim olduğun var. Anlat bize hikayeni de, kitabın da senin de hakikatte nereden geldiğini öğrenelim.
Sultanım, Gedik Ahmet Paşa komutasındaki ordumuz İtalya'nın güneyindeki Otranto Kalesi'ni ele geçirdi. Osmanlı ordusu nihayet İtalya'ya ayak bastı. Roma'nın fethi için sizin Orduyu Hümayun'la gelmenizi beklerler. İlk kızıl elmanız İstanbul'du. Onu fethettiniz, Fatih oldunuz. Roma'yı fethettiğinizde ikinci kızıl elmanıza erişmiş olacaksınız inşallah.
Bizim kızıl elmamız İlahi kelimetullah uğruna bütün cihandır İsa Bey. Cihana hükmetmek de Akdeniz'e hükmetmekten geçer. Zaten Roma'yı fethetmekten gayemiz de budur. Yani cihan hakimiyeti yolunda şimdiki kızıl elmamız Akdeniz'dir.
Ama bu gaye için kilit adamlar gerektir sultanım.
Ben o kilit adamı çoktan buldum İsa Bey.
Sultanım.
Akıncı Bey Derviş Hüseyin. Nicedir gazalara iştirak edersin. Alnımızı her daim ak eyledin. Var ol. Şimdi çıkacağımız Roma seferi Akdeniz hakimiyeti için hayati ehemmiyete sahiptir. Şimdi hazır mısın büyük davamız uğrunda vazifene atılmaya?
Kutlu yolunuzda işaret ettiğiniz hedefe varmak şereflerin en büyüğüdür sultanım. Emirlerinizi yerine getirmek için daima hazırız.
O halde topla Akıncı yiğitlerini Derviş Hüseyin'e. Evvela Akdeniz. Sonra bütün cihan bize yar olmayı bekler.
Meydanı şehadette hak yoluna revan. Şühedâ-i gazada hak görünür ayan. Kahrımız, kılıcımız düşmana ziyan. Bir cümle İslam-ı alemin sıhhat-i selametine, fetihlerin babası Fatih Sultan Mehmet Han Hazretlerinin avnu inayetine, devletimizin bekayı temadisine, ordularımızın devamı muzafferiyetine. Ya Allah! Ya Allah! Ya Allah! Ya Allah! Ya Allah! Ya Allah! Ya Fettah! Ya Fettah! Ya Fettah! Ya Fettah! Ya Fettah! Ya Fettah! Gazanız mübarek olsun!
Hayrola İsa Bey, bu ne hal?
Sultan Mehmet Han Hazretleri sefer yolunda zehirlendi.
Ne?
Hünkâr çayırındaki otağında şimdi. Son nefesinde sizi görmek ister.
Sultanım. Sultanım. Kim yaptı size bunu?
Kızıl elmamıza mani olmak isteyen kafirler.
Sultanım. Yok mudur bunun bir şifası? Bütün ordu Roma'nın fethi için sizi bekler.
Gayrı bizim için tek şifa. Mirasımız olan davanın daim olmasıdır. Kızıl elmamızın gerçekleşmesidir. Ancak o vakit dünyadaki emeğimiz tamam. Ruhumuz da şad olacak.
Sultanım. Onca yolu ilmek ilmek ördünüz. Sabırla beklediniz Roma'yı fethetmek için. Akdeniz'in hakim olmak için. Siz giderseniz bu dava yetim kalır sultanım.
Mehmetler ölür. Allah'ın davası yaşar. Ben ölsem de sancak sizlerin elinde olacak. Bu sana yadigarımdır. Buna baktıkça kızıl elmamız Akdeniz'i hatırlayasın.
Şimdi beni iyi dinleyesin. Derviş Hüseyin. Kafirlerin elinde Akdeniz'in kilidini açacak sırlarla dolu bir kitap var. Onlar kitabı zulüm için kullanacaktır. Buna mani olasın. Sırrı kurtar. Bu gayelerimizi sabırla taşı. Akdeniz ülkümüzü gerçekleştirecek. Kızıl elmaya erişecek yiğitleri bulduğunda onlara emanet et. Emanet et. Sana vaziyetim budur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم.
Eşhedü en eşhedü abdühü.
تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد.
Böylece Büyük Fatih'in cihandaki destanı nihayet erdi. Ama bize de bu destanı devam ettirmeyi miras bıraktı.
Ya ondan sonra ne oldu da buralara kadar geldin, Akıncı Bey iken derviş oldun?
Ben Rumeli'de Akıncı Bey'iydim. Hem de Sarı Saltuk Gazi'nin açtığı yoldan manevi nasip aldım. Onun mübarek yoluna derviş oldum. Biz Bektaşi meşrep üzereydik. Şeyhimin işareti ve emri üzerine Şazeliye'den de manevi nasip aldık.
O gün bugündür Sultan Mehmet'in mirası olan Akdeniz gayesini emanet edeceğim yiğitleri aradım.
Bulabildiniz mi peki?
Buldum. İşte karşımda dururlar. Sultan Mehmet, Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem müjdelediği büyük komutandı. Sizler onun müjdelediği yiğitlersiniz.
Hakiki sır bize ulu hükümdar tarafından nakşedilmiş meğer. Yedi derya katre katre sır olsa bu manevi kudretle çözemeyeceğim düğüm yoktur benim.
Fatih Sultan Mehmet Han vaktiyle atamıza fetih sancağı vermiş. O sancağın dikildiği Midilli bizim yurdumuz oldu. Biz oradan çıkıp Akdeniz'e yelken açtık. Meğer Akdeniz hayali bize baştan nakşedilmiş. Fatih Sultan Mehmet Han müjdelemiş. Sen bize manevi rehber oldun. Hızır'ın ilmi yolumuza ışık oldu. Benim kılıcım da inşallah Akdeniz'de fırtına gibi esecek ve büyük gayemize erişeceğiz.
İnşallah.